Merhaba. Euro dolar paritesi 1.1745. Şu an itibariyle saat şu anda akşam 5 suları. Bu hareketin doların globalist anlamda güçlenmesi, DXY'nin 93 binlere yaklaşması, ayrıca ABD'den gelen dünkü verinin çok olumsuz etkileriyle dolar küreselde güç kazanmaya başladı. Ons tarafında gümüşte, altında sert geri çekilmeler oldu. 22 dolarlar geldi. Ardından 19-18'ler konuşulmaya başlandı. Şu an itibariyle bir miktar toparlama var. Aşağı yönlü düşüş ons tarafında sürüyor. Ons altında 1740 doların altına daha fazla baskılanamıyor. Gün içerisinde 1760 doların üstünü gördü. Şu anda 1740'lı seviyelerde. Ons gümüş 23 doların hemen altında, 22 doların altını saatlikte gördü. 22 doların hemen üstüne attı. Ardından 22.70, 22.80'lerde. Ons tarafında içeride gram altın 480 liranın üstünde. Dün o hareketler geldiğinde 470'li seviyeleri saatlikte gördük. Yani aslında hiçbir şey değişmiyor. Amerikan doları globalist anlamda değer kazandıkça Fed'in tahvil alımlarını azaltma yönünde baskı Fed'in üstünde artmaya devam ediyor. Dolayısıyla dolar kurunun yukarı gitmesiyle aslında dünkü seviyelerin çok yakınlarında duruyoruz. Gram altının mevcuttaki bu seviyede kalması, yani 480-490 bandındaki bu hareketlerin devam etmesi, gram gümüşün 6-6.50 bandı arasında volatillik çok yüksek hareket etmesi, daha fazla aşağı yönlü baskılanamaması da neyin fiyatlaması? Fed'in tapering, tahvil alımlarının azaltılmasının traderlar tarafından fiyatlanması. Yani dünkü yaşamış olduğunuz şok neyin göstergesiydi? Tapering, tahvil alımları azaltıldığında ons gümüş ve ons altında görebileceğiniz en dip seviyelerdi. Peki, ons altının 1700 dolar ve üstünde, ons gümüşün 22 dolar ve üstünde kaldığı bir ortamda bu ay Amerikan Merkez Bankası'nın tahvil alımlarını bir miktar azaltması ile ilgili yapacağı açıklamanın DXY'yi 95 bin ve üstüne atma ihtimali kuvvetle muhtemel. Şu an itibariyle 93 binlerin kıyısında görüyor, geri çekiliyor. Fakat Euro dolar paritesi bize gösteriyor ki dünkü seviyenin de altına geldi, 1.17.40'lı seviyelerde. Euro dolar paritesinde 1.17'lere her yaklaşılan saniye ons altın üstünde negatif, ons gümüş üstünde negatif, fakat içeride dolar kuru üstünde pozitif etki. Dolar kurunda ne diyoruz? 8 lira 22 kuruşluk kritik bir seviye var. 52 haftanın ortalamasına baktığımızda da dipte 8.23, tepede 8.80. Hangisine daha yakınız? 8.80. Şu anda dolar kuru 8.60.
Merkez Bankamızın bu ay ABD tarafından tahvil alımlarının azaltılması, akabinde görünen resimde erken seçim var. İçeride faizlerin minimum 100 baz puan indirilmesi belki daha yüksek olabilir. Çünkü her geçen gün faiz indirmekle ilgili alan daralıyor. Neden? Çünkü dünyadaki bütün merkez bankaları enerji tarafında petrol fiyatlarında 45 dolarla 65 dolar arası bir fiyat öngördüler. Ortalamasında da 58-60 dolar gibi bir seviye. Şu anda düşüğü Brent petrolü 75 dolar ise Euro bölgesinde enerji arzıyla ilgili sıkıntılar resmi ağızlardan söyleniyor ise Euro bölgesinde Christine Lagarde'ın başını çektiği en güvercin G7 Merkez Bankası'nda gizli toplantılar yapıldı. Uluslararası kamuoyunca saygın gazete tarafından yazıldı. Tarihinden vaat edildiğinden daha erken bir faiz arttırımı olasılığı ve bunun yalanlanması ve yalanlanan her şeyin er ya da geç bir şekilde verilen tarihten erkene çekilmesi yaşadığımız, gördüğümüz, bildiğimiz olaylardır. Tüm bu göstergeler ışığında enerji fiyatlarının yukarı yönlü seyrinin devamını bekliyorum. Brent petrolde kış dönemine gireceğimiz için 80 dolar ve üstünde kalıcı rakamlar göreceğiz. Ayrıca kömür fiyatlarındaki artış, doğalgaz fiyatlarındaki artış, Rusya'nın Euro bölgesinde psikolojik baskısının da artmasına neden olacak. Ayrıca Euro bölgesinde Amerikan Merkez Bankası'nın hemen ardından tahvil alımlarında azaltma, ayrıca Kanada doları, Amerikan doları paritesine baktığımızda da Kanada dolarının güçlendiğini görüyoruz. Çünkü faiz söylendi, faiz kararı verildi. Biz tahvili indirmeyeceğiz, biz direkt faiz arttıracağız. Bugün G7 paraları içerisinde Amerikan doları karşısında güçlenen tek para birimi Kanada doları, lütfen bakınız. Hepsini toparlayalım, kısa bir video olsun. Ons gümüş 16 dolara çekilir mi? Kıymetli kardeşime bir cevap vereyim. Bu güzel bir soruydu. Detaylı bir açıklama yaptım. Profilime de sabitledim. Fiyatlanan tahvil alımlarında ABD tarafında azaltım. ABD tarafında Fed'in tahvil alımlarında azaltacağı %15-20'lik bir kesinti, parasal genişlemenin devam etmesi, hızının düşmesi bize içeride DXY'de 95 bin ve üstünde bir kalıcılık getirecek. Düzenli olarak açıklanan programlarda tahvil alımlarında azaltma devam edecek. Böylesi bir durumda DXY 100 bine Amerikan Merkez Bankası faiz arttırmadan yıl sonuna kadar gelecek. ABD borsa tarafında baktığımızda 15 günlük aşağı yönlü hareketin artarak devam ettiğini, Tesla'nın 2016-2020 yılı aralığında 150-200 arasında gidip gelirken 900'lere bir anda bir yıl içerisinde çıktı. Tesla'nın gerçekte piyasa değerinin 200'lerde olduğu, geri kalan kısmının balon olduğunu da göstergesi olarak bu grafiği baz alırsak, Tesla'nın 450-500 bin lira geri sert çekilmesi, Amerikan borsalarında sert aşağı yönlü hareketler, buna Amazon'da dahil edebiliriz. Uzak Doğu'da yaşanan konut balonu, dünyanın en büyük emlak şirketi, yaşamış olduğu sıkıntılar ve dünyanın diğer G7 ülkeleri dahil büyük ölçekli emlak konut yapı şirketleri üstünde ters ve negatif etki yapacağı. Bunun dışında Uzak Doğu piyasaları bu sabah kapanırken teknoloji hisseleri bir miktar giriş ama ABD tarafında Alibaba ADR'de girişlerde çıkışlar. Kısaca dünya düzenli olarak söylüyorum bir kaosu fiyatlıyor. Rakamlara bakarsak yanılıyoruz. Dolayısıyla dolarda alt seviyemiz var 8 lira 22 kuruş, dirençte çok güzel, iyi çalışıyor. 52 haftalık ortalamasında 8.23, ardından 8.80, 52 hafta ortalamada 8.80'e yakınız. Merkez Bankamızdan faiz indirimi bekliyorum. Dolardan da bu indirimle beraber 9.30-9.40'lı seviyeleri bekliyorum. ABD tarafına gelince tahvil alımlarını azalttığı anda olacak resim gümüşte 22 dolardır. Bu test edildi ve uygulandı. 22 doların altına düşmeyen bir ons gümüş 1740 doların altına zorlanmasına rağmen çekilmeyen, halbuki bundan bir ay kadar önce başımıza gelen bir olay vardı. Uzak Doğu piyasalarında kritik bir gelişme olmuştu. Bu kritik gelişmede ne yaşadık? Ons altın 1660'lı seviyelerin altına geldi. Ardından 24 saat içerisinde toparladı. 1800 dolar üstüne geldi. Onun ardından tekrardan dünkü hareket onun dörtte biri kadar bir hareket geldi. Yani sonuç olarak ons altında dip rakamlar belli. Dolar TL'de üst rakamlar belirsiz ama yön yukarı. Dolayısıyla toparlayalım. Amerikan Merkez Bankası'nın yapıp yapacağı tahvil alımlarında bir miktar azaltma, ons altında, ons gümüşte dün geceki seviyeler en dipte. İçeride dolar kuru Merkez Bankamızın faiz indirimiyle 9 liranın üstüne geleceğini öngörüyorum. Merkez Bankamız faiz arttırmazsa o zaman şu sorgulanır. Bizim gösterge faizimiz 19.
Manşet enflasyonumuz 19'un üstünde, reelde faiz getirimiz enflasyonun altında. O zaman sorgulama başlar. Dolayısıyla Merkez Bankamız reelden daha düşük bir manşet enflasyonunda kalır. İndirmesinden daha ağır da tepkilere neden olabilir faizlerin sabitte kalması. Dolayısıyla çekirdek enflasyonda da yukarı yönlü hareketler var. Bir an önce Merkez Bankamızın faiz indirmesi lazım. Eğer düşünce buysa yatırım tavsiyesi değil, benim kendi fikrim. Bu dönem faiz indirmezse faizler sabitte durmaya devam da edemez. Yukarı yönlü politika değişikliği şart. Madem erken seçimde gündemdeyse faiz arttırmak değil faiz indirmek de elzem. Dolayısıyla benim gram altında, gram gümüşte herhangi bir umutsuzluğum veya korkum, endişem yok. Yıl içerisinde 600 liranın üstünde bir rakam bekliyorum. Bu Amerika tarafından, DXY tarafından sert bir etki olarak gelebilir. İçerideki bir kur şokuna neden olabilir. Merkez Bankamızın faiz arttırmaları da Amerikan tarafından gelecek hareketlerle de belki de biz faiz arttırarak bu dönem faiz indirip bir sonrakinde de faiz arttırabiliriz. Bütün bu olumlu veya olumsuz gelişmeleri hesaba kattığımızda yıl sonu doların 6 lira 80 kuruşta kalmayacağını da artık herkes kabul etmiş durumda. Ama doların 8 lira 22 kuruş olan kritik seviyesinin, bana aittir bu, 52 haftalık ortalamada 8 lira 23 kuruşun altına gelmeyen 8.60 şu an itibariyle bu aralıkta, bu verdiğim bant aralığında devam etmesi de 8.80'in ne kadar yakında olduğunu, bir de faiz indirimi gelirse gram altının ne olacağını, böyle bir konjektürde Merkez Bankamız faiz arttırmayı pasta geçerse manşet enflasyon rakamı enflasyonun altında kalacağı için içeride dolarizasyonun devamı. Diyeceklerim bunlar. Altın tarafında, gümüş tarafında ben fiziki olarak yatırım yapmış bir arkadaşınız olarak, bir trader değil bir yatırımcı olarak ben anlık hareketlere göre global dünya ekonomi sisteminde beklentim son derece olumsuzdur. Dolayısıyla fiziki olarak altın veya gümüşümü ben kalkıp böyle ufak tefek hareketlerle elimden çıkartmayı düşünmüyorum. Mobilden bu işi yapan, ben para kazanıyorum diyene de helal olsun diyorum. Ben beklemeye devam ediyorum diyorum. Gerçek olan elde tutulan gözle görülendir diyorum son olarak. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.